Bu güzel bayramı bize armağan ettiği için Ulu Önder Atatürk'e sevgilerimizi gönderiyoruz. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Çocuklar sağlıklı ve mutlu olsun. Koronavirüs inşallah geçer.
Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Evlerimizden kutlayacağımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı okulda olsaydık törenlerle kutlardık. Fakat biz bu bayramı Türk halkı olarak evlerimizden de coşkuyla kutlayabileceğimizi düşünüyorum. Görüşürüz.
Canım Atatürk'üm, bize 23 Nisan'ı armağan ettiğin için teşekkürler.
Küçük beyler, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Atatürk, seni çok seviyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı için şöyle düşüncelerim var. Çok güzel bir gün, hiç unutamayacağım bir gün o gün. Atatürk'ün bize armağan ettiği en önemli gün. Bu günü bize armağan ettiği için onu çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle herkesin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Atatürk'ün bizlere armağan ettiği bu bayramdan dolayı çok mutluyum. Herkesin 23 Nisan'ı kutlu olsun.
Atamızdan bize kalan en büyük armağan. Bütün arkadaşlarımın 23 Nisan'ını kutlarım. İnşallah bir dahaki 23 Nisan'larda hep beraber coşkuyla kutlayabiliriz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Atatürk'ün bize armağanı bu yıl 100. yılını kutluyoruz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği bu mutlu günde minnetlerimizi sunarız. İzindeyiz atam.
İzindeyiz atam.
Arkadaşlarım, hepinizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Maalesef bu sene okulda kutlayamadık. Bütün öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.
Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılını sağlığımız nedeniyle evlerimizden kutlayacağız. Okullarımızda da olduğu gibi evlerimizden de aynı coşkuyla kutlayacağız. Bay bay.
Atamızın çocuklara armağan ettiği bugün de çok mutlu, neşeli ve heyecanlıyım. Atamıza sonsuz teşekkür ederim. 23 Nisan bayramımıza kutlu olsun.